Hamza, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Hamza, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ay seni gördüm, çok sevindim maşallah.
Ben de.
Koca delikanlı olmuşsun. Geçen yıldan bir misli daha büyümüşsün maşallah.
Evet, bir senede boyum falan da uzadı.
Ne var ne yok Hamza? Her şey yolunda mı?
İyi, her şey yolunda yani. Derslerime çalışıyorum. Video konularına çalışıyorum.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum falan.
Çok güzel. Gelecekte Türkiye'nin en ünlü hekimi sen olacaksın.
İnşallah.
Buna inanıyorum inşallah. Bugünlerde neler yapıyorsun, neler düşünüyorsun?
Hani bayağı bir zamandır epifiz bezi hakkında video yapacağım zaten. Ona çalıştım hani.
Epifiz bezi. Oldukça ağır bir konu seçmişsin maşallah.
Evet, bayağıdır çalışıyorum zaten.
Evet, peki bu gizli hazine hakkında neler öğrendin şimdiye kadar?
Yani kitaplarla çalıştım. Şimdi de sizle beraber arkadaşlarıma anlatacağım bunu.
Hay hay, zevkle dinleriz. Buyur, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar, bugün Türkiye'nin en iyi geleneksel hekimi Behzat Şahbaz abimi ziyarete geldim. Gazze'de insanlık katlediliyor, çocuklar parçalanıyor, deneysel sıvılar ile insanlık yok ediliyor. Birileri Türkiye'ye nükleer bomba atmaktan bahsediyor. Türkiye'de bir markete giriyorsun. Neredeyse tüm ürünler Yahudi malı. Maymun çiçeği virüsü ve genetiği değiştirilmiş sivrisinekler saçmalığı ve daha niceleri. Kur'an'da düşünmez misiniz, akıl etmez misiniz denilmekte.
Evet, evet.
Çoğunluk akıl etmiyor gibi. Evet, epifiz bezimiz işgal edilmiş. Musluk suları ve diş macunlarında bulunan flor ile işgal ediliyor. Tarımsal zehirler ile işgal ediliyor. Gıdalara katılan alüminyum ile işgal ediliyor. Bu nedenle farkında değiliz. Zira epifiz bezinin ham maddesi olan iyot ise yasak. Maddi gözümüz görüyor ancak akıl gözümüz görmüyor. Lütfen epifiz bezine sahip çıkalım.
Hah, bunları düşünüyorsun değil mi Hamza?
Evet, ben bunları düşünüyorum. Siz katılıyor musunuz bana?
Maşallah. Yani tabii ki katılıyorum. Epifiz bezimiz evet ciddi bir gıda zehirleri, florür tehlikesiyle, radyasyonla, ayrıca bildiğiniz gibi EMF dalgaları, elektromanyetik dalgalar, Wi-Fi'ler falan bunların saldırısı altında.
Evet.
Ama Allah-u Teala epifiz bezini beynin en gizli yerine, alt tarafında bir yere gizlemiş. Fakat bu kadar gizli olmasına rağmen o kadar açık faaliyetleri var ki, o kadar açık faaliyetleri var ki bu belki de organlarımızın içinde bizi en çok şaşırtan organlardan biri. Küçücük bir bez. Yani bir mercimekten biraz büyük, nohuttan küçük. Ama sayısız görev yapıyor. Sayısız görev yapıyor. Bir gün Seninle işlerimin şeyinden ötürü,
Yoğunluğundan.
yoğunluğundan ötürü bir gün seninle bu epifiz sırları hakkında derin bir sohbet, uzun bir sohbet yapmak istiyorum.
İnşallah yaparız.
Olur mu?
Olur.
Zevkle anlatacağım. Tabii şunu ama bir arada söyleyeyim yani. Epifiz bezi bizim kamera arkasıdır. Beynimizin kamera arkasıdır. İşte o kamera arkasındaki kamera odur. Fakat sayısız görevleri var. O görevleri sana tek tek anlatacağım. Olur mu?
Şimdi söylediğim bilgi için de teşekkür ederim.
Evet. Bu okul tatili başlamadan bir dahaki gelişinizde Gökova'dan sana bunları derin derin anlatacağım.
Evet. İnşallah.
Anlatmayı düşünüyorum. Sen de inşallah bunlardan zevk alırsın bu anlatacağım şeylerden. Çünkü bazı sırları var ki o bizim tepe göklerden gelen enerjiler, ilahi enerjiler, bunlarla da irtibatımızı sağlıyor. Ayrıca bizim gecemizi ve gündüzümüzü ayıran bir organcık, küçücük bir organcık. Ayrıca tabii daha birçok görevlerine rağmen bu bir kimyasal dönüştürücü. Bu sirkadiyen saatine göre hareket eden, hareketleri planlanmış, planlı bir organcık. Ve tabii ki bildiğiniz gibi büyümede büyük faktör olan melatonin gibi uyku düzenleyici olarak da görev yapan melatonini de bu salgılıyor. Bu organcık salgılıyor ama salgıladığı daha birçok molekül ve hormon var. Onları da sana tek tek anlatmak istiyorum. Olur mu?
Olur.
Tabii memnuniyetle, işlerim yoğun, fırsat yok ama bir dahaki sefere söz.
Behzat abi. Çok güzel bilgiler verdin. Allah'a emanet olun.